Buralar bitti Neslihan. Az kaldı. Hoş geldiniz. Bugün bir değişik giriş yapayım dedim. Evet bugün sur yapıyoruz. Suru kapatacağız. Biz video dışı bayağı hayvan gibi taş topladık. Onlardan yaptık. Ta dolaştık dolaştık geldik burada ucunu kapatıyoruz şimdi arkadaşlar. Video uzun olmasın diye video dışı yaptık.
Yapalım dedi.
Şimdi de kapatıyorum. Tabii Neslihan hiç yardım etmedi bu surları kapatırken.
Kardeşim.
Arkadaşlar evin arkasında da şey vardı, maden vardı ya. İşte onu biz yardık Neslihan'la birlikte. Birazdan göstereceğim.
Ama ilk önce güvenlik kodunu söylemelisin.
Ne? Bana söylemedin ki güvenlik kodunu. Üçerli üçerli gidiyorum. Eşek dans ediyor Neslihan. Şurayı alayım ya. Aynen şurayı alayım.
Suyum kaldı burada.
Aferin.
Nasıl becerdiysem. Arkadaşlar ben de şu anda o madendeyim.
Neslihan hala kazmaya devam ediyor.
Yo.
Kazma. Kazma gerek yok diyorum. Bitti diyorum.
Ya kazmıyorum ya. Allah Allah.
Arkadaşlar bakın daha var. Yani bir elim boş kalsın.
Abim şu anda içinden şarkı söylüyor.
Yok.
Hayır. <laughs>
Ya dilime doladım, ne yapayım kıza.
Ne yapayım ben ne yapayım?
Arkadaşlar bu bölüm suru gezdireceğim size.
Hayır ben gezmek
Ve tarla yapacağız. Çünkü açlıktan ölüyoruz Neslihan'la.
ölüyoruz aynen. Daha game mode'dan yemek alıyoruz.
Yo. Alıyor musun sen?
Ya.
Ben almıyorum arkadaşlar. Neslihan alıyorsa alıyordur. Ama ben onu sorarım.
Ya ben niye böyle uğraşıyorum ki?
Az kaldı.
Şu kutuyu kırayım.
1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Burada.
1 2. Eşek eşek çık eşek.
Nasıl lan eşek, hayvan eşek lan.
3 şöyle.
Tamam, suyu kapatmak.
Sabah yapar mısın? Hı, tamam pardon.
Neyi çıkardın bu?
Senin klavye bozuldu.
Zaten Minecraft'ta bozuluyor nedense.
Belki Minecraft'ı sevmiyordur.
Hayır. Ama çok güzel oldu gerçekten.
Ney? Ney?
Burası.
Arkadaşlar bu surları neden yapıyoruz? Dış etkenlerden korunmak için. <clears throat> Yani baskın falan yersek. Hiç uğraşmadan. Bam.
Ya bırak kralından geldi ya.
Yo.
Evet.
Ama doğru değil mi?
Veya Oğuz Aslan'dan.
Ama doğru değil mi?
Zaten hiç sevmiyorum.
Sevme. Sen anca Cemre Solmaz izle zaten.
Doğru. Hiçbir normalde
Ve bitti sonunda.
ve benimki de bitiyor. Arkadaşlar tabii o taşları bazılarını game mode'dan aldım.
Yok, komut lazım. Arkadaşlar yemin ediyorum çok yoruldum taş kazmaktan, şu sur taşları.
Arkadaşlar biz
Arkadaşlar kırıyorum koyuyorum, kırıyorum koyuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Neslihan zaten anca kırıyor, başka bir şey yapmıyor. Kırıyor pişiriyor, kırıyor pişiriyor. Neyse <clears throat> gezdirmeye başlayayım. Şöyle buraları gördünüz zaten arkadaşlar. Şöyle gidelim.
söylemez misin?
Arkadaşlar şurada çok gıcık oldum ya. Bir tane cadı geldi beni öldürdü. Anda hasar attı, bir tane de şey attı.
Emre abi.
Zehir attı iki tane. Şöyle arkadaşlar.
Emma abi paralıyı söylemezsen giremezsin buraya. Onu diyeyim ben şimdiden.
Şöyle. Yani büyük bir savunma yaptık.
Yes.
Demir kazma yaptık. Çünkü çok lazım oldu. Bir sürü taş kazma yaptık. Kova yaptık. Şey yaptık. Aşağıyı size göstereceğim madeni. Şu sur turu bitsin.
Kapıma yaslanmaz mısın?
Şu bizim madeni de aldım arkadaşlar. Böyle içeriye.
Gel bakayım.
Size madeni göstereceğim. Hadi ben. Neyse tepe.
Ay ay tek atma.
Hop burada doğdum. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Ya kapıdan gireceksin ya.
Neyse.
Kapı şifresi nasıl biliyor musun?
Arkadaşlar Neslihan gitmiş kendine elbise almış, bana almamış.
Ha.
Ben nasıl geçeceğim?
Çık bak çık göstereyim. Hı, öyle. İşte bak geçebilirsin.
Oha.
Kapatma lan şurayı. Lan niye böyle şeyler koydun? Ha?
Neslihan bu ne?
Ne yapayım, savunuyorum.
Arkadaşlar bakın biz burayı deldik.
Abi bir şey diyeceğim. İçeri geçemeyeceğiz. İnşallah geçebiliyoruz.
Biz burayı deldik.
Geçemiyoruz.
Biz burayı deldik Neslihan'la birlikte.
Öbür kapıdan geçeriz.
Elmaslar vardı, onları aldık.
Dedim arkadaşlar almayalım dedim abime.
Şurada
Aldı abim.
3 tane vardı. Şurada 8 tane vardı. Onları aldık. Size
Arkadaşlar bir de bu şey iki kapılı. Bir sağlam az
Neslihan bu ne Allah rızası için bu ne?
gel öbür kapıdan gel abi. Kapat şunları. Kapatsana şunları.
Baksanıza arkadaşlar biz burayı yaptık. Şurada da bir komut denedim.
30 blok komutu.
Vay be. Ama bozuk çıktı ya. Yazık ona. Biz buraya Neslihan'dan mekan açtık.
Kız çık. Aferin hadi gel.
Arkadaşlar şu fırınlara bakın. Neslihan yani abarttı. Şöyle madenleri göstereyim. Şunlar var. Aa, ekmek varmış kızım. Beni ne acıktırıyorsun ya.
Ha, kazma da var. Ben şu kazmayı alayım. 11 elmas. Slime'lar var. Demirler var. Redstone, lapis. Arkadaşlar madenlerin hiçbirini game mode'dan almadık. Vallahi billahi yemin ederim. Yemin et. Bu kadar yani. Şuradan bir 5 stack falan game mode'dan aldım. Çünkü çok yoruldum artık. Kır, pişir, koy.
Pişir, koy, çevir.
Yani surların hepsini ben yaptım.
Kafanı yazamaz mısın ya? Tamam.
Neslihan
Orayı sakın bozma. Allah rızası için sana çıkamazsın.
gel eve gidiyoruz. Neslihan yani sur yaparken hiç yardım etmedi bana.
Çık çık yapayım.
Suru ben yaptım sadece.
Burayı açarsın gel. Ama dışarıda kalırız ha. O yüzden şunu kıracağım. Dur kafanı atma lan.
Ya koyma işte kızım ya. Psikopat.
Heh, tamam. Kırma.
Ben nasıl geçeceğim?
Shift'e bas.
Dur içine geçeyim aç.
Gel.
Vay çaka. Şimdi eve gideceğiz. Yağmuru kapayalım hemen.
Bir dakika.
Sandığım açık. Neslihan nasıl çıkacağız?
Pompayı de burada. Artık burada yaşayacağız.
Gel Sebat. Game mode'da da size göstereyim şeyi.
Abi beni kendine çek.
Ben sana dıştaki ağaçları kır dedim değil mi? Şöyle.
Beni kendine çeken mi?
Emmi gel emmi.
That's me.
Arkadaşlar şöyle buraya da buradan balık tutmak için yaptım burayı da. Ama burayı da böyle kapadım yani. Böyle anca biz şey yapabiliyoruz. Buradan da iki blok var, giremez kimse. Şöyle buraları hep böyle aldım.
Havuz yapıyorum. Evin oraya.
Şu kalenin buradan başladım arkadaşlar ta.
Çok uğraştık.
Aynen vallahi çok uğraştık.
Emeğe saygı bir kalp.
Aynen emeğe saygı bir like.
Ben kalple like karıştırıyorum.
Şöyle.
Hani TikTok'ta da kalp var ya.
Böyle arkadaşlar. Bir de efendim.
Şey diyeceğim. Akıllı baskıncılar ne yapar biliyor musun?
Ne yapar?
Neredesin?
Evdeyim.
Tepe atlamış.
Orada mısın? Neredesin? Şey mi? Madenin oradaki sur mu?
Aa. Ha bak oralarda bir yerdeyim.
Bakayım. Ha gördüm seni. Efendim?
Bak şimdi Emre abi akıllı maden şeyciler ne yapar biliyor musun?
Kırarlar mı?
Hayır. Su kovasını alırlar. Aham da şöyle danak girerler.
Ben de suyu kaparım şöyle.
Hayır.
Hadi al suyunu.
Olamadım.
Aldın aldın. Ya şuna da basıp duruyorum ikide bir. Neyse hadi sen de tarla yapacağız. Malzemeler var evde, gel.
Bir şey diyeceğim. Ben Game Mode'dan elmas çaldım.
Onu atar mısın?
Gerizekalı ama.
Öldürme.
Tükürdüler lan, sen kime tükürüyorsun hayvan?
Öldür.
Abi tamam da verme. Seni.
Yok ki zümrüt.
Evet.
Aa, game moddaydım, unuttum. Hadi neyse.
Arkadaşlar bu Game Mode'dan bir şeyler üfürüyor ama.
Ya ama. Şunları da atıyorum.
Enderman var çık.
Survival'a geçiyorum arkadaşlar. Gözünüzün önünde şimdi. Survival. Kendime bir tane elmas kılıç yapayım.
Emre abi ben sırların dışında kaldım.
Arkadaşlar size manyak bir video gelecek. Bakın manyak bir video gelecek. Ha bu arada
Kanal.
Hamza kanalın ismini değiştirdim diyordun ya. Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekemiyorum. O yüzden Minecraft şey yaptım. Odası yaptım.
Emre abi.
Çünkü aynı odada çekiyoruz hep Neslihan'la. Bir dakika. Tarla şeylerim nerede benim? Aha Baptist. Bu. Bir de çapan vardı benim.
Çok sığınakta kaldım.
Emin misin?
Ben nasıl yatacağım?
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Ben nerede yatacağım?
Nasıl yani?
Yatak yok ya. Nerede yatacağım?
Yatağını getir.
Sığınakta kaldı o.
Sığınağa git.
Ben sonra öleyim.
Sığınağa git. Şeyini al gel. Odun mu toplayacaksın ev için?
Hı hı.
Aferin.
Yo, ben evin için toplamıyorum.
Arkadaşlar sınırsız elmas farmı yapacağız.
Evet.
Ama denemedim, olabilir.
Sizler yapabilirsiniz.
Oluyor mu olmuyor mu denemedim daha. Olmayabilir de yani, denemedim.
Oldu. Arkadaşlar bu işte diyor. İşte.
Yok enişte.
İşte mi diyor? Aklıma bir şey geliyor ama.
<laughs> Aykut enişte.
<laughs> Hı hı. Abi ya.
<laughs> Ay psikolojim bozuldu ya.
<laughs> Asılsın. Ay asıl benim psikolojim bozuldu. Ben buraya köylüler için sınırsız su farmı yapıyorum.
What this, what this, what this, what this, what this.
Havuç çekme.
Havucun var mı?
Evet.
Getir ekelim.
Arkadaşlar ben havucu çok seviyorum.
Yalan arkadaşlar, Neslihan balığı çok seviyor.
Hayır.
Hem de şey balığı neydi?
<laughs> Rakip balığı. <laughs>
Tropik değil. Zehirli vardı ya. Kirpi balığı, kirpi.
Yo, ben onu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ben Çinli değilim.
Arkadaşlar bize tarla yetmiyor. O yüzden büyük yapacağım.
Tamam, ben de sınırsız su farmı yaptım buraya. Artık ne kadar su alırsa bozulmayacak millet. Millet su alsın diye yapıyorum.
Vay be.
Ben bir su alayım da çalkalayayım. 14 tane odunumuz. Köylü şeyleri gibi yapacağız.
Hayır. Bu daha büyük.
Ama ben öyle yapacaktım. Arkadaşlar emmi abiler.
Emma abiler.
Bakın beni sinirlendirmeyin, like atın. Yoksa gelir emmi dayağımı yersiniz. <laughs>
Ay. Neslihan ya, alemsin. <laughs> Ay. Keşke facecam açsaydım ya. Arkadaşlar Neslihan halini görmeniz lazım.
Ay gözümden yaş akıyor.
Neslihan gel tarlaya. Fıstık cillop oldu.
Emre abiler bakın like atın yası Emre abiler.
Ay su neredeydi? Ha?
Su var mı? Hayır oradan su alma.
Nereden?
O çeşmeden.
Ama susadım.
Hayır gel bak buradan al.
Tamam ben de oraya geliyorum.
Abi hani az önce ben dayağımı yersiniz dedim ya Emre abilere.
Ha. Ha.
Ay.
Emre abiler.
Emre abiler.
Emmi abi. Emmi abiler.
Oraya da sesi koy.
Evet.
Gülmekten ölürler.
<laughs>
Emre abi ne yapıyorsun lan? Aferin Emre cicik.
Emre abi troll. Emre abi sana troll. <laughs> Hadi Emre abi video 20 dakika olmuş.
Oha Emre abiler like atmadınız mı? Cicilik dayaklar.
Direkt like
<laughs> Arada abi seni de kastediyorum Emre abi.
<laughs>
Sen de cicilik dayak. Vurma vurma. Ben burada başladım. Sen spawn point'in yok ya.
Var. Arkadaşlar Neslihan Game Mode'a geçiyor. Geç bakayım, geçebiliyor. Geçti. Evet arkadaşlar. Neslihan'a like atın, Neslihan dayak yesin. Her like bir dayak. Her like bir dayak. Neslihan o elitrayı atmazsan seni evden kovarım.
Başımı pişiriyorum.
Game mode'dan bir şey çaldıysan seni evden kovarım.
Çalmadım. Oo ben bu evin çatısından atlayacağım. Arkadaşlar cücük şeyim ne abiler. Attınız mı like bakayım. Vurma vurma lütfen vurma. O kadar çıktım. Bir dakika dur, ekranımı kararttım.
Neyse arkadaşlar. Ben o elitrayı alırım Neslihan'a. Video dışı. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Abi bir dakika dur be.
Hadi hadi 21 dakika oldu, 21 dakika.
Dur dur. Aç kapıyı aç.
Ne yapıyorsun?
Ben nasıl geçeceğim?
Sen geç böyle.
Yo, ben de böyle gelirim.
Nasıl geldin lan?
Böyle.
<laughs> Abi vurma be. Emre abilere göstereceğim nasıl uçtuğumu bak.
Hadi hadi. Surun dışına çıkarsan giremezsin bu arada. Kapı yok çünkü. Neyse, like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olun cücük abiler dayak gelir yoksa Emre abi derdi.
Ay.
Duydunuz mu cücürükler? Emre abiler.
Hoşçakalın, bay bay.